Recep Hocam, kireçlenmeleri konuşuyorduk.
Evet.
Belirtilerini saydık ama hangi eklemlerde ortaya çıkar?
Bu hastalık başlı başına tuttuğu en önemli eklemlerden bir tanesi diz, kalça ve omurlardır. Bunun yanında el ve ayak parmaklarında da tutulabiliyor ama majör olarak en fazla tuttuğu eklemler diz ve kalçalar, ayaklar, ayak parmaklarında ve el parmaklarında görülüyor ama ayak bileğinde bir örnek verecek olursak çok nadirdir.
Ayaklar diye düşünüyorum, kalçalar.
Bir omuzda nadirdir, dirsekte nadirdir. Ancak buralarda daha önce geçirilen bir travma varsa, yaralanma varsa, yani kırık çıkık olmuşsa buralarda da görebiliyoruz ama osteoartrit dediğimiz kireçlenme en fazla kalça, diz ve omurlarda ortaya çıkıyor.
Peki teşhisi nasıl oluyor?
Teşhislerde efendim tabii bu diğer hastalıklarda olduğu gibi hastayı şikayetlerini dinliyoruz. Belirtilerini muayenelerle ortaya koyabiliyoruz. Hastanı muayene ettiğimiz zaman o hastalıkla ilgili olan o bahsettiğimiz bulgular, eklemdeki hassasiyet, eklem kısıtlanması, şişlik gibi bulgular bize yol gösterir ama bunun yanında bize en kıymetli fikir veren muayene metotlardan bir tanesi röntgendir. Röntgende bize bu hastalık için çok kıymetli fikir verir. Bunun yanında diğer ilave olabilecek hastalıkları, eşlik eden rahatsızlıkları, problemleri görebilmek için de MR'da sıklıkla isteriz. Ama laboratuvarda bizim çok fazla bu hastalık için bize kıymetli fikirler vermiyor. Ancak diğer hastalıklardan ayırt edebilmek için bazen biyokimyasal tetkiklerde isteyebiliyoruz.
Peki hocam, kireçlenme önlenebilir mi?
Kireçlenme önlenebilir mi? Bizim hastalarda da çok fazla sorulan bir soru. Tabii bu hastalığın çoğu zaman nedenlerini bilmiyoruz. Bu hastalık ortaya çıkabilir ama bu kireçlenmede en önemli risk faktörlerinin bir tanesi kilonun fazla olmasıdır. Obez hastalarda, aşırı kilolu hastalarda bu hastalık çok daha fazla görülüyor. O zaman en önemli bizim kontrol edebileceğimiz bir sebep olan aşırı kiloyu eğer azaltırsak bu hastalık büyük oranda engellenebilir veyahut da hastanın ilerlemesi çok çok yavaşlayabilir.
Tabii o da çok önemli bir konu, değil mi?
Bence hastalarımıza tavsiye edebileceğim veya hastalığı çok hafif başlamış olanlara tavsiye edebileceğim en önemli şey kilolarının normal sınırların içinde çekilmesidir. Aksi takdirde bunu önlemek veya ilerlemesi durdurmak hemen hemen imkansızdır.
Hocam peki kireçlenmenin tedavisinde neler uyguluyorsunuz?
Kireçlenmenin tedavisi denildiği zaman başlıca böyle gruplar halinde bunu söylemek lazım. Biz medikasyon dediğimiz ilaç tedavisi uygulanırız.
Evet.
İlaç tedavisi dediğimiz zaman işte ilaçlarımız var, ağrı kesici ilaçlarımız var, romatizmal ilaç dediğimiz antiinflamatuar ilaçlarımız var. Bunlar belirli bir sıralama içinde, belirli dozlar içinde hastalara belirli sürelerde bunlar verilebilir. Topikal dediğimiz merhem türü ilaçlarımız var. Bunların yanında eklem içine yapılan enjeksiyonlarımız var. Kortizon enjeksiyonları olsun, hyaluronik asit enjeksiyonları vardır. Bunlar işin ilaçta olan medikal kısmı, ilaçta olan kısmı. Tabi bu da yetmez. Hastalara bir egzersiz programları almak lazım. Egzersiz de bu hastanın en önemli kısmını, parçasını oluşturur egzersiz.
Uygulamaları.
Bu egzersizleri kime, nasıl, hangi metotla uygulanacağı ve hekimlerinle beraber bunu kararlaştırmak lazım. Ayrıca bir de fizik tedavimiz var.
Evet.
Arkadaşlarımızın, diğer branştaki arkadaşlarımızın başarılı uyguladıkları uygulamalar var. Biliyorsun sıcak soğuk uygulamaları, egzersizler, bunlar fizik tedavinin uğraşları oluşturmaktadır. Ama bütün bunlara rağmen bazen hastalık ilerler, sakatlık derecesine geldiği zaman tabii cerrahi tedavi gerekiyor.
Kimlere uygulayacaksınız diye soracaktım tam. Sakatlık derecesine gelenlere dediniz. Farklı uygulama var mı cerrahi tedavi uygulama nedeniniz?
Tabii bu hastalığın günlük aktiviteleri son derece kısıtlıyor, şiddetli ağrılar yapıyor. O zaman diğer metotlar eğer kafi gelmezse, hastalık çok ilerlemişse cerrahi tedavi uyguluyor. Cerrahi tedavilerde tabii onlarda da farklı uygulamalarımız var cerrahi tedavide. Mesela en çok uygulanan bilinen cerrahi işlemlerden bir tanesi artroskopidir. Kapalı ameliyat olarak adlandırılan ameliyatlarda mekanik şikayetlere sebep olan o problemler kapalı ameliyatlarda gayet başarılı şekilde erken dönemlerde bunlar tedavi edilebiliyor.
Başarı oranı yüksek diyorsunuz.
Çok yüksek tabii, çok yüksek bu artroskopik uygulamaların. Ama bunların da kafi gelemeyeceği ileri dönemlerde eklem değiştirme ameliyatları, replasman ameliyatları, halk arasında protez ameliyat dediğimiz ameliyatlar yapılıyor. Bazen de kemik düzeltmeleri ameliyatları yapılır gençlerde, biraz daha gençlerde. Dolayısıyla yani cerrahi tedaviler de farklı oluyor. Şikayetlerin derecesine göre, yaşlarına göre, yaptığı mesleğine göre, beklentilerine göre farklı seçeneklerimiz söz konusu oluyor.
Protezin bir ömrü var mı hocam? Burada onu sorayım. Hep sorulur ya.
Evet, bize de soruyorlar, bize de soruyorlar. Evet, tabii yapılan bütün bu çalışmalar bize şunu gösteriyor ki bu hastalık 20 sene kadar bu ameliyatta protez ameliyatlarıyla %81 bir sorun yaratmıyor.
Evet.
Ama 20 seneden sonra artık sorunlar yavaş yavaş ortaya çıkabiliyor.
Ameliyat öncesinde ve sonrasında neler öneriyorsunuz? Kısaca alabilir miyim?
Ameliyat öncesinde tabii hastanın kendisini çok iyi hazırlaması lazım. Ev şartlarını çok iyi hazırlaması lazım. Çünkü bu ameliyatlardan sonra bazı evde kendinin hazırlıklarının yapılması gerekiyor. Dolayısıyla kendi psikolojik olarak çok iyi hazırlaması lazım, gerekir.
Hazırlaması gerekecek.
Ameliyat sonrası da yine keza kendisinin çevresinin, bilhassa evdeki şartlarının düzenlenmesi gerekir ama ameliyattan sonra hastalarda fevkalade bir rahatlama olacaktır, ağrıları geçecektir. Rahatlıkla yürümeleri, oturmaları, kalkmaları türündeki bütün aktivitelerin, hareketlerini fevkalade rahat yapabiliyorlar. Yani bu problemler neler daha sık görülüyordur? Mesela dizde veya ayak pardon veya da kalçada görülüyor. Kalçada bir problem olan hasta günlük hareketlerini, aktivitelerini yapmaktan son derece zorlanırlar.
Rahat.
Mesela bir çorabını dahi giyemezler, oturamazlar, çömelemezler, yürüyemezler, merdiven çıkamazlar.
Hı hı. Giyemeyebilir değil mi kendisi? Evet.
Dolayısıyla çok rahatlayacaklardır ama ameliyat sonrası bazı evde de hazırlıkların yapılması lazım. Çok geniş bir konu, teferruatlı bir konu.
Daha sonra belki başka bir programda da değil mi konuşulabilir.
Biraz değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
İkinci bir konu olarak da İsmail Hocam demişti ki bebek ve çocuklarda görülen kalça çıkığını konuşalım.
Evet.
Kalça çıkığı nedir?
Kalça çıkıklığı esasında tıbbi terim olarak bizim kullandığımız gelişimsel kalça displazisi terimi vardır. Bu terimde işte 1980'lerin sonunda Klasik diye bir bilim adamı adında bilim adamı tarafından ortaya konmuş. Yani hadisenin gelişimsel anlamda kalçanın işte anne karnından başlayıp daha sonra doğumdan sonra bile oluşabilecek etkilerle kalçanın gelişim döneminde herhangi bir yerde bir problemden dolayı kalça gelişimdeki duraklama veyahut da işte bu yarım çıkık halk arasındaki adıyla veya tam çıkık hadisesinin olması. Kalça çıkıklığı dediğimiz şu, yani femur proksimalindeki eklem yüzü, yani femur başı eklemi ve işte halk arasında fincan kemiği denilen asetabulum arasındaki uyumun ya tamamen ortadan kalkması veya işte belli bir oranda bu uyumun sürdürülmesi ama yetersiz olması hadisesi. Tabii ki her iki durumda da veya yetersiz gelişim dediğimiz displazi veya hatalı gelişim dediğimiz displazi bu gibi durumlarda tabii kalça çıkıklığı terimi kullanılıyor.
Ülkemizde çok mu sık görülüyor?
Ülkemizde şöyle son tutulan kayıtlarda binde 15, yani 1000 canlı doğumda 15 bebekte bu kalçada displazi veya işte yarım çıkık veya tam çıkık hadisesinin olduğunu kaydetmişler.
Evet.
Avrupa'da bu oran biraz daha düşük, binde 1 oranında.
Hocam hastalık nasıl ortaya çıkıyor? Belirtileri neler?
Hastalık az önce bahsettiğim gibi bu çocuğun anne karnındaki gelişim sürecinin başlarında ilk etapta tabii 8. haftada bu kalça eklemi bir tomurcuk halinde oluşuyor embriyoda. 11. haftada da kalça eklemi teşekkül etmeye başlıyor. Tabii bunları oluşturan bütün esas ana yapımız bizim genetik yapılarımız. Yani genetik yapıya göre bunlar şekilleniyor, teşekkül ediyor. O yüzden bu hastalığın oluşumunda anne karnında oluşabilecek herhangi bir problem, mesela bir genetik patoloji veya genetik bir kromozom anomalisi buna neden olabilir. Veyahut da yine anne karnında maternal bir takım hormonların işte çocuğun bağlarını gevşeterek bu kalça bozukluğuna neden olduğunu söyleyen çalışmalar var. Veya işte anne karnında çocuğun doğuma doğru duruş pozisyonu önemli. Dilerseniz onu bir görüntüden şu anki ekranda bir bahsedeyim.
Lütfen buyur. Lütfen. Hı hı. Tabii buyur.
Şimdi normalde bunun tabii anne karnındaki duruşu bunun tam tersini düşünün. Yani çocuk baş aşağı şeklinde duruyor anne karnında. Yani şu etrafta gördüğümüz şey ana rahmi dediğimiz yapı, uterus. Çocuğun duruşu bu şekilde. Şimdi bu pozisyonun özelliği ne? Çocuğun kalçalarında gördüğünüz gibi bir fleksiyon dediğimiz bir karnına doğru çekmiş veya işte dizlerinde de aynı şekilde dizlerinde katlı duruyor. O disfleksiyon dediğimiz hadise. Ve kalçalarında her ikisinde de bir abdüksiyon, yani bir bağdaş kurar pozisyonda duruyor hasta. Yani hasta diyorum pardon, anne karnındaki bebek.
Ne karnında?
Şimdi bu duruşu bozabilecek herhangi bir hadise, diyelim ki bu etrafta gördüğümüz anne karnındaki sıvının azalması, bu çocuğun bu duruşunu bozarak kalçayı bozabiliyor. Veyahut da işte ilk doğumda bu kaslar veya annenin karın kasları gelişmeyebilir veya işte yeterli elastikiyete veya genişliğe ulaşmayabilir. Bu gibi durumlarda çocuğun kalçasındaki bu bağdaş kurar pozisyon bir şekilde bozuluyor.
Evet.
Veya buna ne olabilir? Bu çocuk ikizdir veya çoğul gebeliktir. İkiz olduğu zaman da yine anne karnındaki bu duruş pozisyonu etkilenebilir. Bir sonraki slayta geçebilir miyiz? Şuradan.
Hı hı.
Şimdi anne karnında çocuklarda şimdi aileler genelde şunu söyler. Yani sezaryen bunun için bir risk midir hocam? Yani sezaryenle doğum yaptık, çocuğumuz sakat kalabilir mi gibi sorular genelde biz duyuyoruz.
Bir mi diye.
Esas bizim kalçayı etkileyen problem bizim sezaryen değildir. Ama sezaryana neden olan eğer ki çocuğun makat duruşuysa o gerçekten kalçayı etkiliyor. Yani az önce bahsettiğim o bağdaş kurar pozisyon bozulup bir bacağı mesela açık şekilde veya bir önceki görüntüye gelebilir miyiz?
Hı hı.
Şöyle ha.
Evet.
Veyahut da her iki bacağı da açık şekilde olduğu pozisyonlarda bu kalçanın normal sıhhatli gelişiminden söz edemiyoruz ve kalça hakikaten doğum esnasında biz bunu tespit edebilir hale geliyoruz ve çocuğun kalçası sakat doğuyor bu şekilde. Bir diğer sebep Çocuk doğdu. Doğduktan sonra normal doğan bir çocukta kalça çıkıklığı görebiliyoruz bazen normal. Ama bunun nasıl olduğunu daha çok işte ülkemizde bazı bölgelerde hala kırsal kesimlerde duyuyoruz. Bize de geliyor bazı böyle hastalar. Çocuğun bu şekilde bacaklarını şurada da oraya yapışan kasları şematize etmeye çalıştık. Bunlar tabii teknik bilgiler, çok detayına girmeyeceğim. Bacağın o kalçaların tamamen açıldığı, dizlerin tamamen açıldığı ve uzatıldığı ve gördüğünüz gibi birbirine yaklaştırıldığı durumlarda bu kalça eklemini dışarıya çıkartıcı bir kuvvet uyguluyor bu kaslar. Ve bu sayede yani şurada gördüğünüz gibi kundak sardığımız zaman çocuğun saatli kalça gelişimi olmuyor. Kalçaları dışarıya çıkartmaya zorluyor ve belli bir dirençten sonra o bağlar da adapte oluyor ve kalça eklemi tamamen çıktığını görebiliyoruz.
Geleneksel yöntemlerden aslında bahsediyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Yani bunlar tabii ki biz aileleri her zaman gördüğümüzde uygulasın uygulaması mutlaka diyoruz ki kundak kanıtlanmış bir kalçaya zarar veren, kanıtlanmış özelliği olan bir zararlı bir uygulamadır.
Uygulanan.
Bunun benzeri yurt dışında Avrupa'da veya soğuk ülkelerde, memleketlerde yapılan çalışmalar var. Bunlarda da mesela çocuğa kış mevsiminde doğan çocuklarda veya soğuk memlekette yaşayanlarda daha böyle sıkı kıyafetler giydirilmesi veya işte kalçaları addüksiyona dediğimiz yani birbirine yaklaştırıcı pozisyonda tutan kıyafetlerin giydirilmesiyle bu kalça çıkıklığını veya kalça patolojilerinin, hastalıklarının daha da arttığını bulmuşlar. Kanıtlanmış bir şey. O yüzden ailelere kesinlikle buradan tekrardan söyleyelim, mesaj olsun aynı zamanda. Bu tarz kundak sarma veya işte çocuğun bacaklarını tutup asılma gibi hareketler çocuğun kalçasına çok ciddi hasar verebiliyor.
Evet. Hocam peki aileler çocuğunda, bebeğinde kalçayla ilgili bir sorun olup olmadığını nasıl anlayacaklar?
Aileler şimdi tabii ki bir takım gözlemleme metotları işe yarar. Mesela yeni doğan çocuklarda bir anne bebeğinin bezini değiştirirken pile asimetrisi dediğimiz bir şey var. Yani uyluklarında veya bacaklarında farklı çizgiler. Mesela bir tarafında çocuğun sağ bacağında 3 tane çizgi katlantı varsa sol tarafında 2 ise eğer buradaki bir simetrinin bozulması aileyi bir uyarmalı öncelikle. Bir diğer özellik mesela bir bacağın diğerinden kısa olması. Bu aileler genelde bunu görürler veya işte kalçasında bir belirginleşme, bir şişlik oldu falan gibi söylerler. Veya daha geç dönemde fark ettiler diyelim. Çocuk yürüme çağına geldi, yürümeye başladı falan. Çocuk yürürken topallamayı aileler net görebilir. Veya daha ileri yaşlarda işte kalçasında yani halk arasındaki leğen kemiği denilen o pelviste bir dengesizlik, bir çizgide veyahut da işte yer çekimine uyum sağlamak için birazcık oblikite dediğimiz bir eğim oluşturuyor çocuklar yürürken. Bunlar tabii çok göze çarpan şeyler. Aileler bunları çok rahatlıkla fark edebiliyorlar. Onun haricinde bir diğer belirtisi de işte yeni doğan çocuklarda bacağını yine aynı şekilde annesi bezini temizlerken bacağını açmaya çalıştığında bir tarafta bacağında hareket kısıtlılığını fark edebilir eğer tam çıkıksa. Bu şekilde aileleri bize geliş şikayetleri genelde bu şekilde.
Zaten anneler değil mi çok dikkatli bu konuda.
Tabii tabii muhakkak aynen.
Mutlaka her yerini inceler. Hani dediniz ya işte çizgileri farklıdır, kısalığı farklıdır. Çok özen gösterildiği için mutlaka inceler geleceklerine inanıyorum ama doğumda sağlıklı olan bir çocukta sonradan kalça çıkığı görülebilir mi?
Sonradan kalça çıkıklığı tabii ki görülebilir. Yani biraz önce bahsettiğim çevresel faktörler bunu etkileyebilir. Özellikle işte o kalça anatomisini yani veya işte mekaniğini bozacak herhangi bir dışarıdan etken, kıyafet bahsetmiştim az önce, işte kundak sarma tarzında veya işte kundak illa kundak bu gösterdiğim şekilde değil de yani çok sıkı böyle sarma şeklinde de olabilir. Bacakları açan herhangi bir hareket doğumda sağlam olan tamamen sağlıklı bir çocuğu gerçekten de birkaç ay içerisinde kalça gelişimini bozup müdahale edilecek düzeyde hakikaten hasta veya sakatlayabilir.
Peki hocam böyle fark edildi. Aileler nereye başvursun? Ne zaman başvursun?
Şimdi aileler tabii ki bu işin ilgilenen tek branş ortopedi. Yani tabii ki bize başvurmaları gerekiyor. Ancak şöyle ülkemizde bir tarama programı var. Sağlık Bakanlığı'nın son yıllarda yürürlüğe koyduğu. Aile hekimlerine bu yazılar hep gitti. Yani bu yönetmelikler hep uygulanıyor. Çok güzel bir gelişme aynı zamanda. Çünkü az önce bahsetmiştik.
Ulusal gelişimsel değil mi? Kalça displazisi erken tanı ve tedavi programı diye uzun bir ismi var.
Evet, aynen erken tanı ve tedavi programımız var. Az önce insidansını yani yaygınlığını sorarken bir nebze değinmiştik. Yani Avrupa'da bu oranlar çok düşük. Hakikaten binde 1, binde 2 oranındayken Türkiye'de binde 15. Yani bunu daha da aşağıya çekebilmek için bizim vaka atlamamamız lazım. Yani herhangi bir bebeği bu da normalmiş deyip es geçmememiz gerekiyor. Bunu da yapmak için Sağlık Bakanlığı bir tarama programı geliştirdi. Şimdi yeni doğan bir çocuk aile hekimine kaydı yapıldıktan sonra aile hekimleri bize yönlendiriyorlar. Yani bir kalça ultrasonografisi yapılsın, bir ortopedi uzmanı görsün şeklinde. O şekilde aileler bize yönlendiriyor. Genelde referanslar onlar oluyor.
Her yeni doğan mı yönleniyor hocam size?
Ülkemizdeki sistem bu. Her yeni doğan. Ancak burada selektif tarama yani seçici tarama şeklinde uygulanan programlar da var ama ülkemizde uygulanan genelde her yeni doğanda biz taramasını yapıyoruz. Yani bakanlığımızın öngördüğü bu.
Nasıl teşhis ediyorsunuz peki kalça çıkıklığını?
Teşhis ederken bütün tabii tıbbi hastalıklarda kuraldır. Öncelikle bir hikayesi alınır. Tabii ki bebekten hikaye alamıyoruz. <laughs> Ama ebeveynlerini sorgulamak lazım. Yani annenin kullandığı ilaçlar doğum sırasında, ya hamilelik sırasında. Annenin geçirdiği herhangi bir travma, kaza, bir epilepsi nöbeti veya işte suyunun normal mi olduğu, doğumun gidişatının kadın doğum uzmanları işte normal seyrinde mi gittiğini öğreniyoruz. Veyahut da çocuğun işte az önce söylemiştim sezeryan olma sebebini araştırıyoruz. Makat duruştan dolayı mı veya işte çoğul gebelik mi filan. Akraba evliliği var mı yok mu tarzında. Yani aileyi bu şekilde sorgulayacağız. Bunlarla biz bir takım risk faktörleri, bunlar söylediklerimin hepsi kanıtlanmış, literatüre geçmiş bilgiler. Bunları sorgulayarak çocuk hakkında bir fikir elde etmeye çalışıyoruz. Yani bir riskli bir bebek midir veyahut da bu gelecekte kalçasında bir sakatlık olabilir mi diye.
Bu tip çocukların daha sonrasında doğum sonrasındaki anamnezin hikayesini aldıktan sonra işte çocuğun fizik muayenesini yapıyoruz. Fizik muayenede de ilk yapacağım şey tabii gözlemlemek. Aynı annenin babanın gözlemlediği bulguları biz de gözlemliyoruz. Yani bu işte bacaktaki kalınlık farkı, kısalık, işte çizgilerin eşit olmaması hadisesi falan gibi. Bir takım işte eklem hareket açıklığı ve işte özel manevralar falan var bizim uyguladığımız. Bunlardan da ziyade şimdi bunların yetersiz kaldığı noktalar var. Yani az önce ilk şeyde söylemiştik. Kalça çıkıklığı esas gelişimsel kalça displazisi diye bir terim vardı.
Evet.
Bu displazi dediğimiz hatalı gelişim. Bunu bazen dışarıdan muayene ile bilemiyoruz. Yani kalça eklemi yerinde hakikaten fincan kemiğinin içerisinde olabiliyor. Ancak yeterli örtünmeyi sağlayamayabiliyor. Fincan kemiği dediğimiz şey. Bu yeterli örtünmeyi sağlayamadığı durumlarda muayene tabii çok fazla fikir vermeyebiliyor. O gibi durumlarda biz 6. aya kadar ultrasonografi yapıyoruz. Yani çocuğun kemikleri henüz ses dalgalarını geçirebilir özellikle daha tam gelişmediği için. Ultrasonografi ile tanı koymaya çalışıyoruz. Bunun için ailelere de önerimiz, Sağlık Bakanlığı'nın da bu tarama programında önerdiği tarihte 3 hafta ile 6 hafta idealdir. Bu haftalar arasında, yani doğumdan sonraki ilk 3 hafta içerisinde veya işte 3 ile 6 hafta içerisinde bizim ultrason mutlaka yapmamız gerekiyor. Çocukları bir görmemiz lazım. Daha sonra geç gelen vakalarda nasıl yapıyoruz? Yani 6 ayı geçti. Bir ultrason artık göstermemeye başlıyor. Yani çocuğun kemik gelişimi 6. aydan sonra başladığı için. Bunlarda da direkt grafi uyguluyoruz. Direkt grafilerde görüntüyü açabilir miyiz? Orada direkt grafiler, ultrasonlar.
Hocam direkt grafiğe bir reklam arasından sonra geçersek seviniriz.
Reklam arasından sonra tamam.
Şimdi kısa bir reklam arası.
Eyvallah.